Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız elhamdülillah çok şükür. Bugün işten kaldık arkadaşlar. Elektriğimizi başlattık. Çok şükür.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Görüşmeyeli bayağı oldu arkadaşlar. Biz soracak olursanız biz de çok şükür iyiyiz. İdare ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yine yaz geldi. Tekrardan inşaatımıza başladık arkadaşlar. Elektriğimizi yapıyor, döşetiyor. Yani şu anda yer kırımlarını yapıyorlar. Yerlerini belirliyorlar, döşüyorlar. Ben tutar mısın? Şuradan ineyim. Ya Allah bismillah. Ta tepeye çıktıydım. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle çizimlerini yaptık biz kendimizce. Mutfak dolapçımızı çağırdık. Yani sadece yerlerini söylemek için arkadaşlar şöyle buraya yerlerini koydu. Ondan sonra kilere de şöyle arkadaşlar yatay mı derin dondurucu iyi olur yoksa dikey mi? Ben şimdi düşündüğüm dikey derin dondurucu arkadaşlar. İleride inşallah param falan olursa, ondan sonra elimiz iyi olursa aşağı yer var ya arkadaşlar, oraya da yatay derin dondurucu almak istiyorum. <clears throat> Şöyle kırımını göstereyim arkadaşlar size. Şöyle kırımlarını göstereyim. Arkadaşlar normalde ben Gamber'le geldim, her yeri dün çizdiydim. Onda biz burayı değil burayı televizyonluk olarak çizdiydik. Onda abi gelmiş burayı kırmışmış. Ben de olsun dedim, belki yer değişikliği olur. Hani koltukların yerini değiştirdik, beğenmezdik falan derken iki yerde de olsun dedik. Şöyle buralara yerlerini koydular. Arkadaşlar bizim camlarımızda panjurlu olacağı için düğmeli olacak. Yani açıp kapatmalı. Hani lamba şey gibi. <clears throat> Onun gibi olacağı için buralara da priz koydurduk. Prizli olacak işte. Niye ben o kadar uğraştım ki anlatmaya. Evet arkadaşlar biz hatta mermerlerimiz falan da hep koydurduyduk şöyle. Hepsini. Ondan sonra mermerin sadece şurasını kırmış adam. Normalde 5 santim içeriye girmesi gerekiyormuş. Sadece burayı kırmış. Kırdığı yere de çimento doldurmuş. Sadece lap diye öyle koymuş. Ondan sonra biz de ister istemez sevmedik arkadaşlar. İçine girmediği için 5 santim daha. Hatta Fransız camında arkadaşlar hiç yani bir daha şu kadar parmak kadar da boşluğu vardı. O yüzden çıkardıydık. Çıkarttık yani mermerleri. İstemedik öyle olmasını. Hepsinde aynıydı. Çünkü yarın bir şey olduğunda çıkacak gidecek. Gerek yok öyle yere de. Şurası da yatak odası ne var işte çocuk odası diyeyim arkadaşlar. Şöyle.
İşte sabah aslında dün bizim bayağı işimiz vardı arkadaşlar. Geç kaldık. Yusuf işten geldi saat 5'te. Ondan sonrasında yarın elektrikçimiz gelecek. Yani bugünden için elektrikçimiz geleceği için <clears throat> mutfak dolapçına gitmek istedim. Çünkü niye diye sorarsınız arkadaşlar mobilyacıya. Ben çünkü nasıl diyeyim size, mutfak dolabının yerini bilmiyorum. Yani nasıl yaptıracağımı tahmin edemiyordum yani. Şimdiye kadar arkadaşlar kimse mutfak dolabını düşünmeden, başkasına sormadan ya da görmeden yaptırmamıştır diye düşündüm. Hani direkt kendi kafamdan da priz koydurmak istemedim. Öyle arkadaşlar. Bura normal dümdüz dolap olacak arkadaşlar. Ben bu tarafa da, şu tarafa da arkadaşlar şöyle çekeyim size. Bu tarafa da buzdolabı koyduracağım. Hemen yanına da arkadaşlar aynı normal buzdolabının üstünde fırın olacak. Fırın bir de mikrodalga olacak hemen yanında arkadaşlar. Öyle bir aynı kiler gibi olacak. Orası da. Öyle istiyorum. Bir de arkadaşlar mutfak dolabının altında hani böyle kasa diyorlar oraya herhalde, kasa. Küçük ayaklık yerleri var ya, oraya da 5-6 santim olurmuş galiba. Çekmece yaptıracağım, hepsinin altında olsun. Oraya da sofranı falan koyan dediler. Öyle düşündük yani. Burayı da dediğim gibi arkadaşlar ölçülerini aldılar. Şöyle L şeklinde dolap yapacaklar. Sadece buraya gelmeyecek dolap. Şöyle buradan buraya olacak. Buraya niye olmuyor bilmiyorum. Aslında olsa iyi olur ama olmayacak büyük ihtimalle. Ya da işte sorar soruşturur inşallah. Tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Öyle oranın da ölçüsünü aldı. Ama ben neyi unutmuşum arkadaşlar? Lavabonun ölçüsünü aldırmayı unutmuşum. Olsun bakalım, yapacak bir şey yok. Yani orayı da zaten kırdırdım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Öyle. Şimdilik işlerimiz böyle.
Tamız devam ediyor.
Neyimiz?
Tamız devam ediyor.
Aynen öyle. Bakalım nasıl olacak. Şeyi unutmuşsun Yusuf. Lavaboyu gösterecektik ya. Oraya da çamaşır makinesi koyduracaktım ya.
Şey, dolabını mı?
Hayır.
Söyle.
Dolabın içine yaptıracağım ya hani şey çamaşır makinesini. Onu unutmuşsun.
Nerede olacak dolap?
Lavaboda. İşte bilmiyorum, onu da bana bir yer gösterselerdi onda.
Yani söylemek istediğim şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şurası. Bura artık lavabo olacak, tuvalet arkadaşlar. İşte şu karşıya direkt lavabo tuvalet yaptırım işte. Şuraya tuvalet koyduralım arkadaşlar, klozeti. Buraya da dolap yaptıralım diyor. Altına da işte çamaşır makineyi falan koyarız falan diye düşündüm. Öyle yani. <clears throat> Bilmiyorum, bakalım bakalım, sağlık olsun. Oluyor, bir kere olacak. Yani o yüzden iyi olmasını istiyorum arkadaşlar. Her şey benim planladığım gibi olsun istiyorum.
Bunlar silinmiş galiba.
Ne olmuş?
Silinmiş.
Vallahi hadi.
Neyle?
Bir ara.
Kimin?
Yardım ya.
Ne? Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Biz bugün yaprak aldık arkadaşlar.
Ha.
Sabah kalktık gittik. İyi mi?
Ama
Şöyle.
Suyunu dökseydin ya Gamber.
Yo dökmesin, sıcak dursun. Bak.
Hı, iyi.
Gördün değil mi bak?
Normalde arkadaşlar sabah kalktık. Elektrikçimiz gelmiş. Yusuf beni aramış. Ondan sonra ne elektrik valla açtım mı? Bir ona git bak gel dedi. Ondan sonra ona gittim geldim.
kalk diyorum.
Annem geldi, Neva'yı aldı. Öyleliğine hep beraber şeye gittik.
İnşaata.
Pazara gittik.
Ha.
Pazardan da işte baktık, yaprak bulamadık arkadaşlar. Öbür hafta bulamadık. Ondan öncesinde de zaten gidemedim herhalde.
Yok gitmedik.
Gitmedik. Ben gitmedim de annem de gitmedi.
Geç kaldık diye sen de gitmedin.
Ondan sonracığıma öyleliğine bu hafta da bulduk 150 liraya. Kilosu değil mi?
Hı hı.
Valla 1 milyar verdik geldik arkadaşlar 6 kiloyu. Ondan sonra sebzelerimizi aldık, şeyimizi aldık.
Bayağı da iyi gibi değildi arkadaşlar da getirelim şuradan yanından gösterelim.
Yırtıldı kart ya.
Kart ama olsun kızım bak ölmüşmüş. Bak. Sıcak suyla şöyle alayım. Elim yandı arkadaşlar, kusura bakmayın. Size göstereceğim ama. Bak sapsarı oldu. Bak. Yırtık mırtık ama içine koyarsın, yama gibi bir şeyler olur. İlla saracaksın. Ne yapacaksın? Hiç yoktan yine iyi. Dallarda var ama millet toplatmıyor mesela.
Aynen.
İlla ki hayatına dikeceksin. Ya bir tane ben bu sene kapıma koydum, dikeceğim. Şöyle iki tane olsa üzüm değil de arkadaşlar sarma yaprağı.
Ben kaç tane var? İyisinden bir tane var. Tek bir en iyisi.
Kimin?
Ebemin bir tanesi.
Evinki de iyi değil ki yazık, onunki de. Bir tanesi iyi he.
O dipte.
O da çok şey değil böyle. Büyümedi ama öbürleri çok iyi büyüdümüş. Bir tane, onlar da delik olduğundan iyi olmuyor.
Anneannemin mi?
Yırtık yapraktan arkadaşlar. Yırtık olunca da sarılmıyor.
Nasıl da yapılacak?
Ben zaten eğer buradan almasam internetten alacaktım.
Şöyle bir gidip.
He, aynen arkadaşlar iyi.
Ondan sonra anneme sordum, eğer dedi bugün yoksa da alalım dediydi.
Keşke de alsaymışmış. Bunu yapayım dedim şöyle böyle diye kadar.
En azından hazır işte.
Kettle'ın suyu kaynatıp dökeceğim arkadaşlar. Biraz da tuz. Gambir kettle şeyimize, kilerimize var mı? Onun tuz var mı? Varsa getirip üstüne şey yine de şöyle.
Tuz, tuz olma, onda değil annem, öbür tarafa bak.
Neresinde ki?
Ha oraya bak.
Geldik kahvaltımızı yaptık arkadaşlar.
Üstlere bak, da, arka tarafa.
Ondan sonra cama kahvaltıları oraya koyduk bulaşıkları.
O değil anne.
İlk önce bunu yapalım dedik.
Kavanoz olacak.
Sonra bulaşıkları yıkar. Ben zaten inşaata gideceğim.
Şimdi arkadaşlar bunu şimdi ev temizliği yapan şu bu diyene kadar uğraşırsak bu ölür zaten bir şey.
İnşaata gideceğim. Anahtarı vereceğim.
En iyisi önce bunu bir halledelim Hümeyra.
Şu mu?
O değil anneciğim, yok mu böyle taş bir şey olacak?
Burada da bak işte.
O normal annem, o olmaz.
Ha ne tuz istiyorsun?
Taş tuz mu yiyorsun?
Böyle böyle şişe de olacaktı.
Limon şeyi. Limon tuz.
Limon taşı gibi olacak, yok mu?
Dur ben onu bileyim. Şu tozdan arayayım, ne bileyim ben.
Arkalarda ne? Yok yok. Yoksa yoktur ya, alırız Müş. Enes, Gamber.
Varsa var, yoksa yok.
Getir kızım bir daha çıkartlar anne.
Fazla nasıl
Daha biz yarın arkadaşlar çörek gidecek. Bugün patates seçmeye gidecek. Rabia Nadir kızıyor bana, gelmedi aramadı.
Yo yazmış sana.
Yazmış mı?
He.
Bakmadım ki ben.
Telefonu alıp gidiyorsun Enes.
Saat 3'te mi ne yazmış? Saat 1'de yazmış he.
Niyetim o yok.
Ne bileyim ben gördüm demedim ben.
Koymadık. Gayrı bunu halledelim arkadaşlar da. Bunu sıcak suya Hümeyra koyar. Kettle'dan kızdıralım kızdıralım dökelim. Ondan sonra da akşam da işimizi bitirdik mi patlağa basarız. Bastıktan sonra Hümeyra'ya aslında hemen saralım dedim de bu biraz tuzunu alsın diyor. Salamur gibi olsun diyor.
Hey, ben öyle olmadığımı sevmiyorum arkadaşlar. Ha, mesela anneannem gibi neydim kuru yapıyorlar mesela teyzem gibi falan ama tatlı olduğunu düşünmüyorum ya.
Ondan sonra bitmez.
Tuzu yok gibi, şişi yok gibi.
Sen de tuzla Enes Gamber.
Güzel olur.
Hadi annem düzelsin aşkım, niye düzelmeyecek? Şöyle kesip kesip düzemeyeceğini.
Yırtık var yani.
He? Olsun kızım, ondan bir şey olmaz öyle deliklerden Ümüş.
Yemiş yemiş. Bir tane değil ki.
Olsun oğlum. Bir kenarına koyan yine.
Kurt yemiş kurt.
Tırtır yemiştir.
Kurt tır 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 tır. O da onundur.
Kısmet ya. Kısmetinde bu varmış. Nerede da almayalım dedik. Döndük yine aldık. Bulamazsak dedik. Ondan sonra
Kaç aldınız abi kilosu?
150.
150 lira.
Hümeyra şey dedi, adını sen getir. Anne dedi yukarıda da varmış. Vardık bak dedi, o da o adamın kızı aynı kişi.
Ne bana yaprakçı yaprakçı diyorlar kadınlar.
He.
Ondan sonra
Kapıyı örtmedin gidin Enes.
Direkt girdik yani içeri.
buyur abla dedim. Ondan sonra acıma bir taraftan aldın yaprağı, bu taraftan mı bu taraftan mı dedim. Ben aşağıdan aldım dedim. Demek ki o tarafta da var dedim yani annem.
He.
Bakmadık direkt gittik ondan aldık dedim anneme.
Yine aynı kişi çıktı.
O da yine aynısıymış.
Şaşırtmalı.
Şaşırtma uyguladılar bize.
Vallahi bilmiyorum ki ya.
Yapacak bir şey yok.
Bayağıdır da yazan ablalarımız var. Hatta bugün de yazmışlar. Ben dün mü paylaşım yaptım. Instagram'da yaptım. Onda yazan ablalarımız olmuş. Hümeyra video çekin bekliyor diye.
Ben diyorum Hümeyra'ya çek diyorum, bırakma, niye bırakıyorsun diyorum. Her gün destekçiyim ama ben bunu bir çekiyor bırakıyor.
Bazen insan ruhu sıkılıyor arkadaşlar. Bir değişik oluyor. Hani o kadar yorumlar geliyor. O kadar iyili kötülü yorumlar geliyor. Aslında ben hiç başlama taraftarı değildim videoya da.
Olsun ya.
<clears throat> Annem olsun, sizler olsun, o yüzden yani çekiyorum.
At kızım at gitmiş. Biraz suyunu sızdırıyor.
Zaten suluyor arkadaşlar. Bir de o yüzden kilo darttı. 6 kilo dedi, verdi bize.
Esnafı suyunu sızdırtıyor.
1 milyar para aldı. Şöyle bir anne de orada kal.
İyi de değildi.
Daha biz buradan şeye gidecek arkadaşlar. Gidecek de orada da çekim yapabiliriz.
Nerede?
Patates seçecek ya.
Oraya ben gelirim mi bilmiyorum.
Ne var ya, ne var senin yanına koyacak. Mecbur geleceğiz. Yalnız olmaz.
Siz gidin canım.
Ben ablamı alıp giderim.
Çünkü işlerim var. Evim öyle duruyor. Daha malzemeler motorda öyle duruyor.
Daha ben de halı sahaya gideceğim.
Ondan sonra anahtar vermeye gideceğim.
Tüh görüyor musun?
İnşaata gideceğim.
Enes'in öyle bir işi varmış ki arkadaşlar. Daha diyor ben de diyor halı sahaya gideceğim.
Saat kaç olmuş Deniz?
Ne 3.30? 3'ü 40 geçiyor. Normalde 3'ü 35 geçiyor da.
3-4 olmuş bari.
3'ü 35
Zaten gittiğimiz kaçtı da pazara gittiğimiz, geldiğimizde 1.30'du.
12'ydi herhalde.
12'ye gittik.
3 3'ü 3'ü 35 geçiyor da 40 diyelim hadi.
Aslında
5 dakika ne olacak 5 dakikada?
Erken gidelim dedik böyle biraz. Onda olmadı.
İnşaattan kaldı.
İnşaata git gel yapınca.
anneannem olsaydı yanına da çarpı derdi.
İşte
Bir bir dedi. Oraya koyacaktım da aslında. Danışamam bile mi ne gideceğimiş. Sonra da çaydım aman dedim şimdi.
Ben nasıl esneyip duruyorum yani.
Allah Allah.
telefon başında sen onun geliyor.
Öyle olur ya.
Ne? İyi o zaman arkadaşlar, ilerleyen zamanda görüşürüz inşallah.
<laughs> Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, biz gittik geldik. Annem şöyle patates seçti geldi arkadaşlar. Emine annem günün oraya koyduyduk patatesi. Kıştan öbür yazdan kalan. Bu zamana kalan.
Kıştan kalan kızım. Kışın topladıydık ya arkadaşlar.
Kıştan kalan. He, kışın topladığımız.
Kışlık yemeğimiz idi. Oldu yazlık. Hep çürümüş, çillenmiş. Yarın değil bir güne çöle gidecek ya. Acık Rabia ile anaplam çekti.
Acını da ben seçtim. Yarın inşallah haşlayacağım onu da. Ben de şurayı temizliyordu. Ben de şurayı süpürüm dedim. Balkonunu süpürdüm.
Hey vallahi otların gittiği iyi oldu ortadan.
Hümeyra'nın bulaşığımızı yıkadı arkadaşlar.
Yemek yedik arkadaşlar. Ondan sonra acıma da Gamber oraya girişti. Annem oraya girişti. Ben bulaşığa derken
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
hepsi bir arada halloldu. Neva da işte kureyle oyun oynuyor. Neva! Neva! Ne gördün prensesim?
Bak kıvılara Hümüş.
Ne annem?
Davarın kıvıları diyor.
He he. Bazen şey onlar Zübeyde abla gelinde davarlar giriyor ya buraya.
Ne mi?
He burayı kapı açıkken kaçırıyorlar buraya. Ondan oldu o genellikle.
Ben şöyle alım da yine de kötü korkmasın.
Öyle vallahi arkadaşlar. İşlerimizi iyi kötü hallettik.
Bir sürü şey gördük, iş gördük diyor.
He.
Hümeyra'nın daha yaprağı basılacak arkadaşlar sobanın var.
Benim yaprak basılacak, sıcak suya bastırdık arkadaşlar. Şimdi de gidecek 10 kiloluğa. 10 kiloluk şey miydi bidonu?
Ya olursa 10 kiloluk olacak. Olmazsa 5'e basarız bakalım.
He, 5'e basar ama.
Zaten çok sürdürmeyeceğim arkadaşlar. Hemence sarıp buzluğuna atacağım.
He, aynen vallahi biz buzluğa atıyor arkadaşlar. Gayet de iyi oluyor, yeniliyor. Çıkartıyorsun bir şeyinde.
Acı nasıl iyi pişiriyor? Rabia sevmiyorum diyor da güzel oluyor.
Yok ya güzel oluyor vallahi.
Hazır oluyor yani.
Aynen öyle.
Şimdi herkes gel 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 toz oluyor annem gel.
Neva gel buraya, buraya gel Neva. Nevoş. Neva abi gel bir gel.
Otluk olsaydı ben öyle çekiverirdik biliyor musun?
Ah, hep üstüne geldi kızım. Hep üstüne geldi. Pembe saçlı gel. Gel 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 gel. Dayın oraya doğru geliyor. Ha, geç hadi anneannenin yanına.
Gel gel buraya gel otursun oraya süpürdüm zaten.
Taşlarla oyun oynuyordu. Enes arıyor herhalde. Anneannemin oradaysa.
Ha, geldiyse.
He, anneannemden arıyor.
Hı. Bir baktın yok arama biliyorum.
Bari
Otur orada.
iyi ot çıktı ama.
Hı.
Ayağın vallahi hep bir şey oluyordu. Kılçık oluyordu.
Burada orada gelir biraz.
Kılçık otu muydu ne?
Gelecek oğlum gelecek dur dur.
Ve bu sene arkadaşlar ceviz ağacımız pek olmadı. Soğuk aldı. Onda küçücük killeri açtı. Niye öyle açtı bilmiyorum. Annemgilinki iyi açtı.
Babamla topladım. Şu işte şeylerini soğuk aldı ya budaklarını soğuk aldı.
Ama sizinki de soğuk aldı. Sizinki de soğuk aldı.
Tamam bizimki demek ki seninkiyle bizimki ayrı kızım.
Vallahi bilmiyorum. Öyleliğine. Günü kapatıyoruz arkadaşlar. Ne kadar güzel bulutlar.
Kezban teyzen gitmiş geliyordu da.
Çocuk o şey itti bizi sevdi.
Bir şuranın üzeri alınacak. Onda hayır aynen.
Almasan da bile. İlhan abim gibi. İlhan abim topluyor ateşe veriyor. Küçük küçük otları. Hayatında hiç kalmamış. 12'ni şişseydik. Ümüş. Onun ilaçlamışlar. O zaman seninkine de sıkılıverseydi. Bu hurya sıksan yeter. Koca yere değil de.
Hey canım koca ne yapacak da.
He.
Gamber budama yapıyor inci de arkadaşlar.
Şurayı da Gamber süpürsün ya. Bileğim ağrıdı vallahi.
Ben süpürürüm değil mi? Burası benim işim.
Ben de süpürürüm anne bırak.
Yeter oğlum yeter gayrı Gamber. Şöyle şittin yeter. Tertemiz oldu. Şunun oynayışına bak.
Aynen öyle. Gayrı ne var kendi başına şey yapıyor. Salacaksın şuraya. Burada da hep ot.
He, o
Burada oynasayacak. Buraya güneş çıktı mı gayrı yarın ben de Rabi yengem gibi şey yaparım.
şey seriversen adını sen getir. Kilim getirsek de sersen bir tane iyi olur buraya.
Ha. Aynen öyle. Kilim o şeyi kilimden böyle.
Bir tane he, halı he, atacak.
Halı üzeri gibi oluyor yani ondan.
Yok o olmasa normal eski halı da olur ya. Bir tane halı alsan atsan da olur. Bizim oralardan hem yok bakalım eve de.
He.
Oturmaya ne olacak şuraya? Şu oraya değil de bura iyi olur. Gayet temizlendi ya.
Şuraya he, aynen.
He. İyi oldu o zaman arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hümeyra'mın videosu da böyle olsun. Bu kadar olsun. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Gamber ona yapmasaydın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.